Evet, CHP'li İstanbul Beylikdüzü Belediyesi DİSK Genel İş Sendikası ile toplu iş sözleşmesi imzaladı. Sözleşmenin bir maddesine göre eşine veya çocuğuna şiddet uygulayan işçinin bir yıllık maaşının yarısı eşe verilecek.
Tabandan gelen mücadeleleri sonucunda.
157 işçinin hakları adına yapılan sözleşmeyi DİSK Genel Başkanı Kani Beko ve CHP'li Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu birlikte imzaladı. İmza törenine CHP İstanbul Milletvekili Bihlun Tamaylıgil, CHP İstanbul 3. Bölge Milletvekili Süleyman Çelebi, milletvekili adayları, partililer, muhtarlar ve çalışanlar katıldı.
Hiç önemli değil.
Sözleşmeye Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun isteğiyle sürpriz bir madde girdi.
Bir arada huzurlu yaşam.
Kadını ve çocukları koruma amaçlı madde, şiddet uygulayan eşin bir yıl boyunca maaşının %50'sinin kesintiye uğratılarak eşe ve çocuklara verilmesini şart koşuyor. CHP'li Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu herkesin bir arada huzurlu yaşamasını istediğini söyledi.
Benim de buradaki itibarım işçimin mutluluğudur, memurun mutluluğudur. Ama benim projem Beylikdüzü'nde bir belediye başkanı olarak bütün yol arkadaşlarımla paylaştığım projem, burada yaşayan herkesin ama herkesin siyasi görüşü, geçmişi hiç önemli değil. Bir arada huzurlu yaşama projesidir. Ben bunu istiyorum.